Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Fırat Gül'ün kendisiyle konuşup ayrılmak istediğini söylemesiyle artık çok üzülecek. Ve Gül'ün bu kararına sesini çıkarmasa da artık Azade ile babasını karşısına alıp artık bütün gerçekleri herkese anlatmasını isteyecek. Ve yeni bölümlerde bütün gerçekler gün yüzüne çıktıktan sonra Gül de Fırat'tan asla boşanmayacak. Çünkü Hasan yaptığı hatanın farkına varacak. Çünkü Fırat'ın Gül ile ne kadar mutlu olduğunu görecek. Ve Gül de Fırat'a bir şans daha verecek. Dilan ise en son Cevahir yüzünden Baran'la aralarının açılmasıyla artık Baran'dan uzak dursa da Cihan bu ikilinin tekrar bir araya gelmesi için harekete geçecek. Ve bunda da başarılı olacak. Çünkü bu ikili birbirlerinden uzak durmaya çalışsa da bunların aşkı bütün engelleri aşacak ve yeni bölümlerde tekrar bir araya gelecek. Çünkü bu yolda Sabiha Hanım Baran ile kızı Dilan'ın ayrılmaması için elinden geleni yapacak. Çünkü Baran'ın Dilan'ı ne kadar güzel sevdiğini gördü. Ve Baran olduğu sürece kızının başına hiçbir şey gelmeyeceğini bilecek. Ve ileriki bölümlerde artık Cevahir tekrar kötülük yapsa da Cevahir'in cezasını kendi elleriyle vermek isteyecek. Çünkü şimdiye kadar kızına sahip çıkmadı ve kızını üzdü ve bu saatten sonra kızının mutlu olabilmesi için herkesi karşısına alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.